Mehmet Konuk. Evet, bir Beşiktaşlı kardeşimize çıktı forma. Bir Beşiktaşlı kardeşimize çıktı forma ama bu kardeşimiz yurt dışında bana abi ben formayı istemiyorum. Burada ihtiyacı olan bir kardeşimize verirsen beni mutlu edersin dedi. Beşiktaşlı kardeşimize çok teşekkür ediyorum, Mehmet Konuk'a. Ben de burada e, Emir kardeşimiz var. Hepiniz tanıyorsunuz Emir kardeşimiz. Fenerbahçe formasını çok istiyordu. Mehmet'e çıktı. Mehmet'in e, vesilesiyle formayı Emir kardeşimize yolluyoruz beyler. Forma Diyarbakır'a, Fenerbahçeli Emir kardeşimize hayırlı uğurlu olsun beyler. Teşekkürler. Evet, merhabalar. Bugün forma çekilişimizde Emir kardeşimize çıkmıştı biliyorsunuz. Ona Fenerum'a gidiyoruz ve forma alacağız kendisine. Arkasına Arda Güler yazdırır mısın abi dedi. Tabii ki dedik. Artık o ne isterse onu yazdıracaktık. Şimdi yola çıkıyoruz. Fenerum mağazasına gidiyoruz. Güzel bir forma alıyoruz ve kendisine göndereceğiz. Hadi bakalım. Yavaş yavaş şöyle. Bu da böyle bir vlog tarzı yapalım dedik. Şöyle yavaşça yola çıkıyoruz. Arabamıza bindik. Hadi bakalım. Güzel bir forma alalım. Kendisine gönderelim. Görüşmek üzere. Evet Emir, formanı almaya gidiyoruz kardeşimle birlikte.
Komşu F B geldi.
Arkasına Arda Güler yazdıracağız. Hadi bakalım. Ama Fenerbahçe marşı eşliğinde gidiyoruz Emir. Senin için. Sen ne ağlıyor? Sen gönlümün eşsiz aşkısın. Her yerde her zaman yanıp parlıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Evet, Fenerum'a geldik. Emir için Emir'e forma almaya geldik. Hadi bakalım devam et. Gel. Kapanma, gel. Evet, gel gel gel. Şimdi kapatabilirim.
Merhaba Sezer abi, forman elime ulaştı. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Her şey için teşekkür ederim Sezer abi. İyi ki varsın.